Evet. 11 Mart 2022. Mart ayında kar yağıyor. Kar berekettir. Ama zamanında yağması daha makbuldür derler. Şu an oh yolumuzda çok güzel bir kar manzarası ve hala da yağmaya devam ediyor. Evet. Tavuklar burada. Gidi gidi. Arılar burada. Tabii ki kışlık uykusundalar. Güzel bir kar havası. Bugün cenazemiz de var. Bostancı Mahallesi'nden rahmetli Hacı abinin. Sevdiğim bir abimdi. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu karda Duster'la 4x4 modunda buradan çıkacağız inşallah. Daha önce şu pat patın tekerleğe patlamış. Onu bir şişirelim. Burada bir cengaver daha yatıyor. Renault Taliant. Bu da bizim cengaver. Dacia Duster 4x4. Şu bir şişse. Şöyle bir manzaraya. Evet, iyi ki de gelmişim köye. Köy çok güzel. Evet. Kar. Mart 11. Ve 3-4 günde bunun süreceğini söylüyor hava durumları, meteoroloji. Rabbim hayırlı etsin. Hayırlıysa ne etsin? İnşallah mahsuller, fındıklar zarar görmez. Evet.